Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Serdar. Bugün sizlerle Little Nightmares'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar, eğer hoşunuza gidiyorsa bir beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Devam edelim. İmleci de kaldırttık. Geri zekalı sarı kapüşonlu yam yam gitti, minnak dostumuzu yedi sosis yerine. Allah senin belanı vermesin ya. Siz kimsiniz? He? Yesenize beni. Kes kendini kes. Allah'ın bela gitti minna yedi ya. Neyse, toparlanmak lazım biraz. Kendimizi toparlayalım. Olur bir kere öyle hatalar değilim. Daha fazla minnak yenmemesi için dua edelim, ne diyelim. Başka. Başka bir şey mi denir? Göz var, büyük gözler. Koltuk. Hop, her yere çıkalım. Buraya da, buraya da. Buradan da yukarı. Bu kadar. Daha da yukarı çıkılmazmış. Hem burada anahtar var. Halılar çok bu bölümde. Bu yerde yani. Acaba uzun bir uzun kollu faciası daha mı var acaba? Olabilir. Gidip yedirsem mi kendimi bir? Bunun ne yaptığını da anlarız hem. Olabilir. Gel buraya. Hmm. Bu bizi fark ederse bundan kaçmamız çok zor. Madem böyle bir şeyler yapıyor bu. Buradan çıkılıyor mu buraya? Aynen. Buradan bunun üstüne atlasak oldu da. Ee, e, şimdi ne yapacağız? Böyle uzaktan gidersem. Ee, sessiz sessiz gidelim bir.
Yakalandık. Buradan nasıl gidecek ya? Bunu da çözmek lazım. Buradan bir şey düşürüp yukarıdan. Sonra yukarıya mı çıkmak lazım? Neye lazım? Kapıyı kapıyı da tam kapatamıyoruz. Eğilerek, eğilerek tekrar gidelim. Ama uzak yerden. Yavaş yavaş. Ağır adımlarla. Belki fark etmez bizi. Geri zekalı gitti orada. Tamam. Tamam. Şimdi o anahtar nerede? Herhalde anahtar için geldik buraya. Bu ne? Buraya çıkılıyor mu acaba? Bakalım. Hem burayı kırdık. Abla gelmedi. Anahtarı alıp tekrar yatağın altına girelim. Belki öyle gelir. Bakalım. Abla hala daha gelmedi. Yürüyelim bakalım. Abla yok. Burada bir şey var, bunu atalım. Tamam. Abla yok ama.
Burası açık mı? Açık. Abla gitti. Şarkı söyleyen. Lan onu düşürdük, korktu mu bizden? Korkmamıştır ya herhalde. Aynaların hepsi de kırık. Ananı. Koş. Koş. Yukarı tırman. Tırmanamıyoruz buradan. Buradan tırman. Koş. Peşimizdeler. Nereye geldik ya biz? Evet, burası nasıl bir... Burada ne yapacağız? Tamam. Bunun üstüne çıkılır, çıkılıyor mu? Evet. Bu ne? Ver ver bunu. Sağlam bir tane ayna var burada. Bu ayna ile birlikte herhalde bir şeyler yapacak bu aynayla birlikte. Al, ayna getireyim sana. Neresin? Galiba anladım. Tamam. Nereden? Uzaklaş benden, uzaklaşma, ben tehlikeliyim ha. Ver aynamı. Gelme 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 gelme. Ortalarda duralım da. Lan gitsene.
Gitsene. Gelme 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 gelme. Artık gelmesen artık, gitsen artık. Artiste bak sen. Uzak dur benden. Ayna da kırıldı. Ne yapacak şimdi? Orada bir, bir, bir şey var orada. Bunu yiyecek. Gel lan buraya. Acıktım ben şimdi. Gel buraya, gel gel. Sen benim minna neler yaptığımı gördün? Görmedin. Şimdi aynısını sana da yapayım da akıllanasın. Gel gel. Ya. Ben yam yamım ha. İzle şimdi bak. Bak. Yam yamım ben. Yerim seni de yerim. Şeflerini de yerim ha. Artık adam olacaksınız artık. Neler yaşanıyor şimdi? Bunun güçleri bize geçti. Öyle bir şey olduysa gidip o şefleri de öldürelim, kaldıralım havaya. Parçalayalım. Ne oldu? Oyun bitti acaba? Bir boss fight'ıydı bu. Yok. Devam ediyoruz. Ama hareket edemiyorum. Abi biz güçlendik şimdi. Hadi. Hayırdır lan siz artistlik yapardınız bize? Bizi yiyecektiniz güya. Gelin şimdi de bakalım. Ya. Siz kim? Kapüşonlu yamyam. Nasıl bir yaratıksan sen artık. Sarı yağmurluk neysen. Anın büyüsüne bırakalım kendimizi biraz daha.
Herkes haddini bilecek. Adam olun lan. Hani o şefler nerede şefler? O şefleri de getirin bana buraya. Açıl bakalım kapıyı. Ben şefleri beklerim daha, o şefler de gelsin. Durur ben yemek yapacaklar ha. Onlar da gelsin. Bir başarım daha kazandık. Güzel. Böyle devam. Ne kadar... Ses ne? Minnak. Minnaklar. Ben gideyim de sizi tekrar yerim, bir şey olur. Olmasın öyle bir şey. E, gidemiyorum. Ha, gittim. Ne? Ne oldu ya orada öyle? Evet, oyunumuz bitmiş. O şefleri diyebilseydik güzel olacaktı da. Neyse. Nereye geldik lan biz? Af, o şeyin bitmesini beklerdim. Nerede? Ha. Thank you for playing. Oynadığınız için teşekkür ederiz. Sağ ol. Ne demek? Her zaman. Back. Geri gidelim. Adaymış burası. Onu, onu da sonradan fark etmem gerçekten ilginç bir şey. Evet arkadaşlar, bir serimizin daha burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki serilerimizde, oyunlarımızda görüşmek üzere. Bay bay.